yağ enjeksiyonu mu dolgumuz hangisini tercih etmeliyiz? Dolgular ticari olarak hazır olarak bize sunulan ürünler. Bu yüzden de dolguyu almak ve hazırlamak gibi bir süreç gerekmiyor. Bu nedenle de klinik şartlarında daha kolay uygulanabiliyor. Ama yağ enjeksiyonu için bunu öncelikle bir liposuction işlemiyle almamız gerekiyor bu yağı ve işlememiz gerekiyor. Küçük volümlü yağ enjeksiyonlarında lokal veya sedasyon anestezisi altında bunu gerçekleştirmek mümkün olsa da büyük volümlü yağ enjeksiyonu işlemlerinde genel anestezi ihtiyaç ihtiyaç duyulmakta ve volüm arttıkça da işlemin büyüklüğü artmakta. Bu nedenle hangisini tercih edelim ya da hangisine karar verelim? Bu hastanın ihtiyacına göre, o anki koşullarına göre ve yine vücudunda yeterli yağ olup olmamasına göre değişen bir durum. Eğer hastanın vücudunda dolgu amacıyla kullanabileceğimiz gereğinden fazla yağ yoksa zaten alternatifimiz dolgu oluyor. Ama hastamıza zaten fazla bir yağ varsa ve bundan da kurtulmak istiyorsa beraberinde o zaman yağ enjeksiyonu tercih edebiliyoruz.